Evet sevgili izleyiciler, Evim Evim Canım Evim yarışmasına hoş geldiniz. Bugün Barbie Hanım'ın evindeyiz.
<laughs> Merhaba. Ay, çok heyecanlıyım. Misafirlerim mi geldi?
Yarışmacılar geldi. Bakalım kimler geldi?
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun buyurun, şöyle salona geçelim.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun buyurun Reyhan Hanım, siz de hoş geldiniz. Geçin böyle. Selamünaleyküm. Burası mı gari senin evin? Ha? Barbie? Hoş geldiniz evime tekrar. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Burası benim salonum. Değerlendirebilirsiniz. İkramlıklarımızdan da dilerseniz başlayalım. İkramlık mı? Maşallah her yeri doldurmuş. Yani yok yok.
Barbie Hanım bugün döktürmüş.
Sen biz geliyor diye böyle keyindin gari. Işıltılı ışıltılı. Onu bak buyu. Parlak parlak keyini koymuş da otur koymuş oraya. Evet biraz <laughs> özen gösterdim bugün kendime. Misafirlerime çok değer veririm ben. İyi iyi. Kız. Garı kelle. Sen yuhu ikramlıklardan yiğit az daha şiş.
Aa, hanımefendi ne münasebet. Ödem var bir kere bende. Benim kemiklerim irim. Ay, pardon, lavabo ne tarafta?
Şu taraftan lütfen.
Aa, teşekkür ederim.
Heh, ödeme bak gari sen. Kız! Sen bakıyorum da iki kişi olarak gelmişsin buraya. Efendim? Bana bir şey mi dediniz? He, sene diyorum. Kafanın üstünde bir tane daha kafa var da. Yarışmaya beraber mi katıldınız? Ödülü mü paylaşacaksınız? Ne yapacaksınız? Ay ne kadın ya. Neyse. Barbie Hanım, evinizin diğer odalarını da gezelim isterseniz. Salonu gördük. Ben beğendim. Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Ben daha yorum etmedim. Bir kere ben senin evini hiç beğenmedim Barbie. Şimdi her şey pembe. Koltuklar pembe, halılar pembe. Hiç bu halı ne bu? Olmuş mu böyle bu? Olmuş mu hiç? Buna bak, ışık bile pembe. Mutfak pembe. Hey, hep biz pembeler diyarına mı geldik ya? Reyhan pembeler diyarında. Prodüksiyon. Yarışmanın adını değiştiriyorsun. Reyhan pembeler diyarında yapıyorsun. Anlaştık mı?
Tansiyon yükseliyor muydu?
Ay kulaklarıma inanamıyorum. Reyhan Hanım neler söylüyorsunuz? Ben çok özel tasarımcılarla, çok özel iç mimarlarla çalıştım. O beğenmediğiniz halı, özel dokuma İtalya'dan geldi. Özel çalışmışmış da İtalya'dan gelmişmiş de. Bu halı mı İtalya'dan gel? Aa! Aa! Barnağım koptu herhalde.
Ay pardon, kusura bakmayın da elinizin halının üstünde ne işi var acaba?
Senin ayağın halının üstünde ne var acaba? Amma da ağırmışın, barnağımı kopardın.
Ay sinirlerim bozuldu. Atıştırmalık bir şeyleriniz var mı acaba?
İyi az daha iyi. Mutfağa geçip alabilirsiniz.
Ay, teşekkür ederim.
Sinirleri bozulmuşmuş. Barnağımı kopara yazdı.
Aa, ay inanamıyorum, harika. Ay şu şeyden alayım ben. Evet Raquel Hanım, Barbie Hanım'ın evini nasıl değerlendireceksiniz acaba? Mutfak konusunda her şey mükemmel. Elini bol tutmuş. Bir de lezzetli de. Tabi bunların hepsi puanlarıma yansıyacaktır.
Yedin mi? Doyurdun mu karnını? Barnağım hala ağrıyıp duruyor. Yatak odasına geçelim gari, değil mi? Bakalım görelim. Ben yatak odasını görmek istediğimde beni durdurdu. Ama şimdi yatak odasını görmek istiyor. Yani Reyhan Hanım gibi birinin bu yarışmada ne işi var anlamıyorum. Bana diyor ki iki kişi mi geldiniz? Ay çok ayıp yani, saçım o kadar uğraştım. Reyhan Hanım, sizin evinize geldiğimde de puanlarımı ona göre vereceğim.
Reyhan Hanım, Sefi Hanım, Reyhan Hanım'ın bu yarışmada ne işi var diyor.
Bak gari sen, benim hakkımda bu yarışmada ne işi var diyen hanımın kendisinin bu yarışmada ne işi var acaba? Evet hanımlar, burası da benim yatak odam. Nasıl buldunuz bakalım? Şunu söyleyeyim önce, yatak başlığımı çok özel olarak Venezuela'dan getirttim. Nereden almış, nerede? Zurnalı Veli'nin zurnasından mı? Veli mi almış? Nipatma zurnası patlatmış. Nereden almış? Kız sen ne yapıyorsun?
Ben bayıldım. Tasarım harika. Güzel bence.
Barbie'cim yatak başlığın gerçekten güzel. Güle güle kullan. Bu arada makyaj masanı da beğendim.
Ay bu ayı da çok sevimli.
Genel olarak evimi beğendiler. Kızlar yatak odama bayıldı. Ama Reyhan Hanım'da bir tuhaflık vardı. Sanırım beğenmedi. Bakalım puanları nasıl olacak? Kula bak ya, ayıyla oynayıp duruyor. Kız sen daha büyütmedin mi endeğini? Gelmişsin burada kızın yatağına yatıyorsun.
Bu da her şey karışıyor ya.
Konuşup durma, konuşup durma, bıdı bıdı konuşup durursun.
Reyhan Hanım'ın bana karşı olan tutumlarını gerçekten anlamış değilim. Yani sonuçta yarışma puanlarımı buna göre değerlendireceğim.
Buyurun hanımlar, size son olarak spor odamı göstereceğim.
Hanımlar, spor odasına geçtiğinizde sizi son bir yarışma bekliyor olacak ve günün birincisini bu yarışma belirleyecek.
Ay, yarışma içinde yarışma mı? Çok ilginç olacak. <laughs> Acaba bize ne yaptıracaklar? Ben her yarışmadan birinci çıkarım. Her türlü iş elimden gelir. Her şeyi ben yaparım. Neyse gidelim bakalım spor odasını görelim. Ben birinci olacağım. Ben her şeyi yaparım. Evet hanımlar, işte burası benim spor odam. Burada arınıyorum, yoga yapıyorum, ruhumu dinlendiriyorum.
Çok güzelmiş, beğendim.
Allah Allah.
Ay ne yapıyorsunuz Reyhan Hanım, biraz yavaş.
Konuşma kız sen. Burası rahatlama odası değilmiş mi? Rahatlıyoruz işte. Güzelmiş burası.
Evet sevgili hanımlar. Şimdi spor odası da göründüğüne göre sizi yarışmamız hakkında bilgilendirebiliriz. Yarışmamızın konusu örgü örmek. Her bayanın sanatıdır bu.
Ne? Örgü örmek mi? Ay o ne? Nasıl? Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ay yok, ben de bilmiyorum, hiç görmedim ben.
Ben biliyorum.
Ha?
Bence bu yarışmanın örgü etabında şike var. Bize daha önce böyle bir şey yapılacağı söylenmemişti. Söylenseydi hazırlıklı gelirdik. Ne yani, Reyhan Hanım'ın yanında şiş bile var. Yanındaki şişle mi geziyor bu kadın? Görülmemiş şey değil.
Yarışmada şike var diyorlar. Reyhan Hanım neden şişle dolanıyor diyorlar. Siz ne diyorsunuz peki?
Stefi Hanım çok bilmiş. Ben her zaman yanımda şiş ve yünümle dolaşırım. Her an bir yeleğe ihtiyacım olabilir. Malum havalar soğudu. Bakayım hem de 3,5 numara şişle geziyorum. Şimdi onlara bir yelek öreceğim. Ve herkes gününü görecek.
Evet hanımlar, anlaşılan bu yarışmada sadece Reyhan Hanım aktif olacak. Diğer hanımlarımız bakacak. Reyhan Hanım, kaç dakikada bitirebilirsiniz yeleği?
Hemen hemen 5 dakikada öreceğim şimdi. İlmeklerimi attım. Hı? Şşt kız, ödemli. Bak bak. Bak nasıl yapılıyormuş örgen.
Ay taktı bana bu resmen ya. Ay gördünüz mü, yünü kafama attı resmen. Ay ne?
İndi yün at bakayım buraya.
Ama al be.
Ay inanmıyorum. Gözümüzün önünde 5 dakikada ördü.
Ay yok Barbie Hanım, ben inanmam, inceleyeceğim. Şşt, sen versene şunu bize bir.
Dur, bitiyor.
Ah, bitti. Ay inanamıyorum kızlar, şaka gibi gerçekten. Bu mümkün olabilir mi?
Ay kızlar, görünüşe göre mümkün gibi, baksanıza düğmelerini bile örmüş.
Öremez dediler, ördüm. Ne oldu kızlar?
Evet sayın seyirciler, Reyhan Hanım'ın bu muhteşem performansıyla yarışmanın kazananı belli oldu. Evet Reyhan Hanım, ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
5 dakikada ördüm kendi gözlerinin önünde. Yapamaz dediler, yaptım. Öremez dediler, ördüm. Aklım hala öremediklerimde.